Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şimdi bir Ali abiciye daha geldik. Han Dümen Kardeşler. Han kardeşler. Biliyorsunuz tam bir Ali abici taklitçiler bunlar. Ama bunların günahı yok. Bunlara müziği, taklitleri veren o büyük dümenci üstadları var ya. Ali, gerçek adı Ali mi, Cumali mi artık onu ben de bilmiyorum. O. Şimdi bunları bir video atmış. Gizli adam tarafından saldırıya uğradık. Gizemli adam. Şimdi biliyorsunuz bunun aynısını Nova Prospect Can Yavuz çok yapmıştı. Yani bir adamla karşılaşıyorlar. Adam bunlara saldırıyor. Adam bunlara tüfek çekiyor. İşte sizi vururum diyor. Şöyle yaparım diyor. Böyle yaparım. Adam deli deli hareketler yapıyor. Sözde ne? Sözde şu. İşte adam cinli evli. İşte bunlara da sözde tuzağa düşüyormuş. Şimdi ya bu kadar yere gidiyorsun. Misal. Şöyle bir şey düşün mesela. Bunların takipçilerine söylüyorum özellikle. Şimdi gittin bir tane adamla rastlaştın. O adamda farz et ki silah var. Ve seni orada vurdu. Gecenin bir vakti bir ormandasın, bir dağdasın. Şimdi hiçbir insan öyle bodoslama bir yere gitmez. Can Yavuz mesela hayatta tüfeksiz çoğu yerlere gitmiyor bile. İlla ki bir şey. Şimdi o adamda farz et ki silah var. Farz et ki senin arkadaşın değil. Seni orada vurdu, indirdi. Ne olacak? Yani ne olur yani, ne olacak? Farz et ki seni vurdu orada. Ama çünkü bu yaptığınız iş hep böyle dümen, kurgu olduğu için ne yapıyorsunuz? İşin iç yüzünü biliyorsunuz. Niye? Adam gelecek tekme tokat sözde saldıracak. Ne oldu? Saldırıya uğradık. Gizemli adam tarafından. İki ses, bir çıtırtı, arkadaşı geldi, iki tak tak, paranormal olay. Hemen anında tak koyduk şeyi. Paranormal olay. Bir dahakine de bari bir balta malta pimapen falan yapın da bari daha çok zevki çıksın. En azından değil mi yani? Daha bir atraksiyonlu olsun. Bunların bir önceki videosu da sabit kamera dümeni hesabı. İnşaata koyuyorlar. Müteahhit cinler. Hani müteahhit cinleri biliyorsunuz yani ev tadilatında çok üstün. Bunların bazı videolarında yok çatı yıkıyorlar, yok baca yıkıyorlar ya. Müteahhit cinlerle çalışıyor arkadaşlar bunlar. Bunların çalıştığı cinler bunlar. Müteahhit. Bu cinler müteahhitlik yapıyor. İşte boş arsaları alıyorlar. Yarım kalmış inşaatları alıp tamamlıyorlar. Ya inşaatta bile cin koydunuz ya.
Ulan biraz Allah'tan korkun be. İnşaata bile cin koydunuz. Ya bunların bak bunlar hep zaten arkadaşlarını götürüyor ya. Şimdi kimisi gitmek istese bile ben size şunu söyleyeyim. Bunlar gündüzden zaten planı yapıyor. Bunlar artık dümende öyle bir şey açmışlar ki, öyle bir artık uçmuşlar ki bunlar arkadaşlar ne yapıyorlar? Mesela yabancı birini götürmüyorlar zaten. O ya götürmezler de. Ne yapıyorlar? Bak şöyle biriyle gideceğiz. Sen uzaktan fırlat. Sen şunu yap, sen bunu yap. Ben onu bir kanalda gördüm. Bir kanalda gördüm. Giden insan da inanmıyor zaten. Yani bırakın bu işleri diyor. Hani diyor gözümün önünde kapı niye oynamıyor diyor bak adam bunlara, ama internette değil. Yazışmada. Bunlara derken yani bir tane kanala. Hani diyor gözümün önünde hiçbir şey olmuyor. Hani bana kimse saldırmıyor. Hani kapı, hani önümdeki kapı niye kapanmıyor diyor. Adamlar orada güzelce bir bayağı bir kızartıyor. Ondan sonra da çekimi terk edip gidiyor arkadaş. Bu arkadaşı bugün eğer iletişime geçebilirsem bir sohbet edeceğim. Bunlar çıkmış. Bak, bundan önceki koyduğu videolar, önceki koyduğu video. Yani daha önce koydukları bir video. Koyuyorlar. Niye? Onu da izlesinler, para aksın. Para gelsin, kasa dolsun. Pimapen atacak yer bulamadık. Bari yani en azından koyduğumuz bir tane videoyu koyalım. Sadeliğiyle en azından 3-5 gelir artsın. Ya şunlara baktığınız zaman kardeşim cinlerle uğraşmak bu kadar basit mi zannediyorsunuz ya? Ya ben bunları bazen vallahi tanıdığım hocalara gösteriyorum. Adamlar diyor ki bu ne ya? Bunlar bizim mesleğimizi elimizden almış diyor ya. Bunlar bizim şeyimizi elimizden almış. Bunlar kim diyor? Hani kim bunlar diyor. Bunlar nereden türemiş diyor ya adam. Vallahi billahi bunu diyor ya. Biz diyor bırakalım. Biz diyor bu işi bırakalım diyor. Bir şey olursa bunları yönlendirelim diyor. Doğru söylüyor. Ya bunlar onların yaptığı gerçekten işe bile, bunlar bu yaptıkları dümenlerle onların yaptıkları işe bile gerçekten yani ayak altına alıyorlar. İşte bak biz uğraştık, biz gittik, bize taş attı, kapı açtı, pencere fırlattı, tavanı kırdı, biz sizden daha iyiyiz diyerek adamların resmen yaptığı o ilim irfan sahibi insanların yaptığı o işleri ayaklar altına alıyorlar. Niye? Para aksın. Ali abi bu hafta bir video çekeceğiz. Nasıl yapalım? Ha kardeşim bak ben bir ara şunu yapmıştım. Tak onu yapın. Süpersin abi. Tamam bitti. Bu kadar.
Hepsi yalan. Ya inanmayın ya, zaten videolarını şunların yani şöyle bir adam akıllı izleseler, vallahi billahi ya izleseler derler ki ulan bırakın bu işi derler ya. Adam bunu der. Arkadaşım yalancısınız. Yalancısınız. Alayınız. Biriniz, ikiniz, üçünüz, dördünüz değil. Hepiniz. Hepiniz yalancısınız. Allah'tan korkun biraz ya. Yani Allah'tan korkun kardeşim. Her şey para demek değil. Ha, o kazandığınız parayı da acı acı ödersiniz. Acı acı çıkar sizden. Yani zannetmeyin iki kamera aldık, iki fener at taşıyor. Saldır Osman. Atıl kurt. Cenab-ı Allah size o parayı yedirmez. Yedirmez bak. Çok ciddi söylüyorum, yedirmez. İnanmayın. Kesinlikle inanmayın. Ve böyle yalancılara taviz vermeyin arkadaşlar. Vallahi vermeyin ya. Ya ben şunları izlediğim zaman yemin ediyorum bazen böyle hani puh yapıyorum ya size. Allah'ın adını bari kullanmayın diyorum ya. Ya yemin ediyorum ayet okumasını bilmiyorlar. Ne bu, ne ötekiler, ne o dümenci Ali ya. Ayet okumasını bilmiyor adam. Bilmiyor ya. Ya zaten dikkat edin okuduğu şekle bir bak. Zaten çoğunuz anlıyorsunuz. Yani anlayabiliyorsunuz. Yazık günah ya. Ya bu kadar basit mi kardeşim ya? Ondan sonra utanmadan çıkarlar ekran başına. Biz bunlarla uğraşıyoruz, şunlarla uğraşıyoruz. Yok, yok EVP, yok CVP, yok bilmem ne. Ulan EVP'yi indir telefonuna, indir. Aç. Ondan sonra ne güzel videoyu koyarken oraya EVP diye yaz alttan. Hangi kabiledensin? Alttan. Yazıları kendileri yazıyor ya. Kendileri yazıyor. Bunlar mı? Bunlar mı İbrahim Cebeli ya? Bunlar mı biliyor yani? Bunların hiçbir şey bildiği yok ya. Bunlar ayet bile bilmiyor yani. İnanmayın. Durmak yok. Devam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı akşamlar.